Bel düzleşmesinde boyun ağrısı olur mu diye sormuşlar.
Bel düzleşmesinde boyun ağrısı olmaz ama bel düzleşmesi olanın eğer altta yatan bir romatizmal hastalığı varsa, bir inflamatuar hastalığı varsa tüm eklemleri tuttuğu için eş zamanlı ondan bağımsız boyun ağrısı olabilir.
Peki ikinci sınıfa giden oğlumda fazla telefona baktığı için skolyoz var. Kaburgası önden çıkık, fizyoterapiste mi gitmeliyiz diye sormuşlar.
Skolyozda belli bir açıya varmadığı müddetçe cerrahi yapılmıyor. O yüzden eğer erken dönemde farkına varılırsa öncelikle gerçekten çocukları telefondan, dijitalden hani tam uzak tutamayız ama uzun sürede kalmasınlar.
Hı hı. Mümkün olduğu kadar.
Aynı postürde kalmasınlar ve arkasından iyi bir fizik tedavi rehabilitasyon uzmanı, fizyoterapistler bu açıyı en azından artmayı engelliyor, hatta düzeltebiliyorlar.
Son olarak bacakta gezen ağrının ve krampların sebebi ne olabilir?
Genelde magnezyum eksikliği olarak söylenir ama lomber spinal stenoz adını verdiğimiz halk arasında işte belimde, omurgamda kireçlenme var denen dar kanalda da gece üşür, ayağını ısıtamaz, kramplar girer, ayakta duramaz, yol yürüyemez. Bunlardan kaynaklanıyor.
Peki.